Herkese merhaba. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. KARE KOD YouTube kanalında bugün yüz yüzeyiz.
Evet, ilk kez deniyoruz. Güzel olur.
Ee, yan yanayız. İlk kez denediğimiz bir şey daha da içerik olarak yaptığımız e, LoL programı. Yani e-spor benim tanıyanlar bilir, pek aşina olduğum bir konu değil ama Ali'ye moderatör bulamadık bu konuda. E, ve böyle bir deneme yapmak istedik. Son iki haftaya girildi Vodafone Freezone e, Şampiyonluk Ligi'nde, kış mevsiminde. E, dolayısıyla biz de dedik cumartesi pazar maçlar oynanmadan önce e, bir yayın yapalım. Özellikle üç sekiz arasını konuşacağız. Yani Wildcats ve Galacticos'u ve son iki sırayı çok fazla konuşmayı düşünmüyoruz ama bence tutarsa, etkileşim gelirse e, Wildcats ve Galacticos için de ya da bir playoff öncesi eşleşmeleri konuşacağımız bir yayın daha yapabiliriz.
Evet.
Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Ali'ye eşlik etmek isterseniz böyle bir programda benimle iletişime geçebilirsiniz veya Karekod'un sosyal medya hesaplarına yazabilirsiniz. Çünkü ben bu konuda ahkam kesebilecek kadar vakıf değilim. Az çok biliyorum yani.
E, Yani Wildcats zaten vura vura bir sezon geçirdi. Hani çok net hak ettiler birinciliği. Yani Galacticos da ikinci, daha tabii matematiksel olarak netleşmese de onların da ikinci oldukları çok belli. Wildcats'i geçebileceklerini düşünmüyorum. Çünkü aşağıda gördüğünüz gibi Wildcats'in Royal'la maçı var ve muhtemelen onu yenecektir. Bu yüzden karışık olan, böyle asıl heyecanlı olan üç sekiz arasına bir değinelim dedik.
E, İstersen Supermassive'le başlayalım abi. Ya Supermassive'in zaten şurada da şöyle fikstürü göstereyim, görebileceğiniz gibi şu yani cumartesi günü, şu pazar günü, şurada da puan durum var.
Başlayalım şu an. Hı hı.
Bayağı da buna böyle bir şey yaptık yani, güzel, çok alışık olduğumuz bir şey değil Karekod'da.
Evet.
Ee, yani söylediğim gibi Supermassive Beşiktaş maçı aslında oldukça belirleyici olacak. Çünkü kazanan artık kendine kesinlikle playoff'a atmış olacak diyebiliriz. Ya bilmiyorum, sen tabii ki daha hakimsin ama ben formsuz görüntülerine rağmen Beşiktaş karşısında Supermassive'in kazanacağını ve son hafta Galatasaray maçı öncesi rahatlayacağını düşünüyorum ama zor bir fikstürü de olduğunu söylememiz lazım. Çünkü Galatasaray da çok formda. Bu maçla alakalı bir de işte biraz genel Supermassive'i değerlendirebilirsin Ali.
Supermassive'de şöyle bir sıkıntı var. Çok yetenekli oyunculardan oluşuyor ama birazcık takım olgusunun zayıf olduğunu düşünüyorum. Ee, Bolulu bence çok kritik bir rol oynuyor Supermassive'de. Bolulu'yu istediği gibi kullandıkları zaman, Bolulu böyle rahat olmadığı şampiyon aldığı zaman çok fazla e, iş yapamıyor ve Bolulu o takımı taşımadığı zaman gerçekten biraz eksiklik hissettiklerini düşünüyorum. Mesela geçen hafta maçı hatırlayamıyorum ama Bolulu'nun eline Galio verdiklerinde ve Bolulu ha- Ala- hareket ettiğinde, alan bulduğunda gerçekten takıma çok verimli oldu. Ee, ben yani Supermassive'in iş ciddiye bindiğinde burada alıp onuncu galibiyetini alıp kendi potaya bir şekilde sokacağını düşünüyorum. Ee, Beşiktaş'a gelecek olursak Fabulous'un takıma çok yakıştığını düşünüyorum. Fabulous yıllardır burada oynuyor. Hani LoL'ün en yaşlı oyuncularındandır. Şey olarak yaşlı yani. Yaşı hala genç tabii ki ama uzun zamandır oynuyor burada.
Ya benim de net olarak ismini bildiğim nadir oyunculardan Fab Fab.
Mesela senin bile tanıdığın biri. Çünkü ben ilk takip etmeye başladığımda iki bin on üç yılında en meşhur adamlardan biriydi Naru ile beraber. Hala yıllardır eskimeyen güzel bir performansı var. Steel Numb'u çok beğeniyorum. Gerçekten hani ya mid lane'lerin ön plana çıktığı bir lig izliyor olabiliriz. Ve Steel Numb da gerçekten bu Yıldızlar Savaşı'nda hiç geri kalmadı ve Beşiktaş'ın bu raddede olmasında büyük bir rolü var. Ben Beşiktaş'ın bot lane'inden birazcık memnun değilim. Hatta Beşiktaş'ın başarısız olma nedenlerinden birinin bu olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar midler taşıyıcı olarak daha çok öne çıksa da bu sezon aslında soloları da çok etkili gördük ama Beşiktaş bence bot lane'inin zayıflığından biraz geride kalabilir.
Ve onların son haftaki rakibi de hemen aşağılarında e, Five Ronin ve Five Ronin'in de Aurora'yı cumartesi günü mağlup edeceğini düşünürsen aslında Supermassive veya Beşiktaş'la eşit galibiyet sayısında girecekler son haftaya.
Five Evet.
Ya Five Ronin'le alakalı da biraz yayından önce de konuşmuştuk. Onca'nın çok özel bir e, solo performansı sergilediğini konuştuk. E, ona ayrı bir parantez açmak lazım. Ya anladığım kadarıyla da Five Ronin'le e, bu sezon fark yaratan oyuncu o oldu. E, yani Five Ronin'i de dediğim gibi cumartesi kolay bir maç bekliyor. Pazarda muhtemelen ölüm kalım niteliğinde bir maç bekliyor. Aslında hani hem Beşiktaş hem Five Ronin'i biraz konuşmuşken o maç hakkında da görüşlerini almak istiyorum.
Hemen ekleyeyim ya, Oncan zaten bu sene ismini en çok duyuran isimlerden biri oldu. Yaptığı çıkışla beraber. Ya mesela şunu diyeceğim. Five Ronin'in diğer lane'lerine baktığım zaman çok iyi bir oyuncu göremiyorum. Ama mesela bak sen az takip eden biri olarak baksan şu ilk sekizde ismini bilmediğin tek takım Five Ronin'dir tahminimce.
Evet.
Ve Five Ronin'i bu yarışın içine sokan ve muhtemelen kolay bir maçları olduğunu da düşünürsek potaya sokacak olan bir performansı var Five Ronin'in ve ben bunun Oncan'la çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Oncan çok özel performans sergiledi. İleri boyutunu sonradan konuşacağız. Five Ronin'in ben yarı final veya final yapabileceğini düşünmüyorum. Ama gerçekten bu senenin en iyi çıkış yapan takımı olabilirler. Galacticos'la beraber. Wildcats geçen sene de çok iyi performans sergilediği için onu bir tık hani yükselen yıldız gibi saymayacağım.
Hı hı.
Onlar çünkü şu an ligin en iyi konumunda. Galacticos ve Five Ronin bu senenin en güzel çıkışlarıdır.
Five Ronin'i ben çok tebrik ediyorum. Bence bayağı iyi performans sergilediler. Özellikle de Oncan'ı tebrik ediyorum. Ve formda oldukları için Beşiktaş'tan önde görüyorum. Benim yani şu an tahminim her ne kadar şu an en üst sırada görsek bile üçüncü sırada görüyoruz ama Beşiktaş'ın ikide sıfır yapacağını düşünüyorum. Diğer maçlara göre Beşiktaş'ın da risk altında olduğunu düşünüyorum.
Yani dokuz galibiyetle aslında bayağı avantajlı giriyorlar.
Hı hı.
Ama hani net kaybedecekleri veya net kazanacakları bir maç olmamasına rağmen sen ikisinden de çıkamayacağını düşünüyorsun o zaman.
Evet ya ben Five Ronin'in de ikide iki yapıp mesela yukarıdan gireceğini düşünüyorum. Çünkü beğeniyorum. Gerçekten takım oluyorlar. Hani bireysel yetenek olarak çok ön plana çıkan bir oyuncuları olduğunu düşünmüyorum Oncan dışında. Mesela Umut filan hani iyi oyuncu bence ama Five Ronin'de ben daha çok takım algısı olduğunu beğeniyorum
Ee, istersen üç sekiz arasındaki belki de son zamanların en formda takımına geçelim. Biraz daha bilgi sahibiyim Galatasaray Spor hakkında.
diyebilirim, evet. Evet, burada biraz sen başla.
Ya şöyle bir derbi galibiyeti vardı. Hani her branşta en azından bir Galatasaray-Fenerbahçe rekabetine bakıyoruz. Galatasaray orada da kazandı. Ve hani bence o maçı kaybetse şu an Galatasaray hakkında çok farklı şeyler konuşurduk.
Evet.
Çünkü bu hafta Wildcats'le oynayacak. Kazanması çok çok zor, imkansıza yakın bence. Ama son hafta Supermassive özellikle de Beşiktaş'ı yenip rahatlamış olursa ben Galatasaray'ın o maça favori çıkacağını düşünüyorum ama e, tabii yani Supermassive da kesinlikle hafife alınacak bir takım değil. E, yani orada Zergstring, Ragnar, işte Padden gibi e, ligi bilen, hani bilmiyorum e-sporda çok etkili mi e, bu tecrübe olayı ama hani en azından e, Türkiye'de lig tecrübesi olan oyunculara gitmeyi tercih etti Galatasaray ve aslında bunun da başarılı ve isabetli bir tercih olduğunu gördük diye düşünüyorum. Eski takımlarına karşı da ikisi e, Fenerbahçe'ye karşı galip geldiler ve bence bu sezon Galatasaray adına en değerli galibiyetti belki de. Ben Galatasaray'ın, sen de muhtemelen parantez açacaksındır çok beğendiğin için. Köftenin de öncülüğüyle, Köfte de bu arada <laughs> gerçekten müthiş bir nickname'miş. Kendisini de tebrik ediyorum buradan. Onun önderliğinde ben Galatasaray'ın kendini playoff'lara bir şekilde üstten olmayacaktır. Yani muhtemelen beş ve alttan olacaktır ama atacağını düşünüyorum.
Ben de şöyle ekli- ekleyeyim. <laughs> Aklım öyle gitti köfteden dolayı. Ee, gerçekten ligi bilen oyuncu kısmında çok katılıyorum. Galatasaray köftenin etrafına gerçekten tecrübeli isimler koydu. Ve Galatasaray'ın son zamanlarda çok iyi bir takım olduğunu görüyorum. Bunun nasıl bir etkisi var? Şimdi ejderhalar çok önem kazandı. Gerçekten artık e, kazanma faktörü olacak kadar çok önemli seviyeye geldi ejderhalar ve ejderha almak için ne gerekir? Solunuzdan güzel yardım gelmesi gerekir. Ya da bot lane'inizi iyi öne geçirebilmeniz gerekir. Midinizin haritaya çok iyi hakim olması gerekir ve e, bu, bu arada Galatasaray takım olarak güzel oynadığı için ejderhalara da hakim olabiliyor. Fenerbahçe maçında mesela Köfte'nin Orianna performansı hani gerçekten O performansla aldılar direkt. Mesela Fenerbahçe'nin bir yerde çok iyi yakalamıştı Galatasaray'ı. Yani orada maçı çevirebileceği bir team fight yakalamak üzereydi. Ama Köfte geldi bir ulti yapıştırdı ki o maçta Wukong performansı da gerçekten çok özeldi. Wukong'la beraber çok güzel kombolar yaptılar ultilerini. Yani Fenerbahçe'yi çok net bir galibiyet aldılar ki kritik bir haftada e, bu konuda rakiplerken mid lane'lerin çok ön plana çıktığını söylemiştim bu yıl. Hani Serin zaten M V P alacaktır diye tahmin ediyorum. E, Serin var, Saez var. Ondan sonra e, işte Köfte bu sene çok iyi. Fenerbahçe'de de belki Blue'yu söyleyebiliriz. Hani Köfte de gerçekten bunun hakkını verdi diyebilirim.
Ya bu arada bence hani olası bir playoff eşleşmesi mümkün Fenerbahçe ile ve e, sezonun bitimine yakın rakibine on sıfırlık e, bir skorla galibiyet galip gelmesi e, oldukça önemli bence, bir mesaj niteliğinde, bilmiyorum.
Hı hı. Ha, tahminen o civarlarda bitti, evet.
Herhalde öyledir yani. E, Dark Passage'e geçeceğim. En sona bırakırız Fenerbahçe'yi. Bu arada genelde galibiyet sayılarına göre gittik.
Tamam.
Hani e, puan durumunda yazan sıraya birebir uymasak da. E, Dark Passage biraz düşüşte. E, ben Fenerbahçe Dark Passage maçının e, playoff'tan dışarı, yani playoff'un dışında kalma veya playoff'a girme maçı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Böyle bir öngörüm var. Sen neler söylemek istersin?
Şöyle söyleyeyim, Galacticos maçında Galacticos her ne kadar matematiksel olarak birinci olma ihtimali kalsa da olmayacaklarını bildiği için çok ciddiye almayabilirler o maçı yani. Dark Passage için daha ölüm kalım maçı olacak ama Dark Passage gerçekten son haftalarda çok kötü. Hani şu üç sekiz arasında Fenerbahçe'den sonra en kötü takım net bir şekilde Dark Passage'dır. O yüzden hani Galacticos'a da yenilip sekiz galibiyette kalacaklarını düşünüyorum. Ee, o maça da yenilince Fenerbahçe'de muhtemelen Royal Youth'u yenip geleceği için sekiz sekiz olarak girecekler. Son maçta artık Fenerbahçe'nin ben hani dört maçtır yeniliyor ve iki haftadır hadi artık ismimizi koyalım, hani hadi artık Fenerbahçe bir şeyler yapsın diye bekliyorum bekliyorum ama olmuyor. Hani bu hafta inşallah yanılmam ama bu hafta artık Fenerbahçe'nin ismini koyması gereken tek bir maç kaldı. Onda da koyar herhalde diye düşünüyorum ve Dark Passage'ı dışarı atar. Ya Dark Passage'dan ben genel olarak memnun değilim. Ne bireysel olarak çok yetenekli oyuncuları var, ne öyle düşünüyorum, ne de bir takım olabildiklerini düşünüyorum. Saez'in sezon içinde bir iki çok özel performansı oldu. Zoe ile on altı killik bir performansı var. Sonra bir tane Kassadin performansı, yanılmıyorsam gerçekten çok iyi oynadığı bir maçta. Saez yine yine mid lane oyuncusu, yine ön plana çıktı. Ama takım algısı orada bence çok iyi değil.
Takım olgusu vurgusunu ben de birazdan Fenerbahçe için yapacaktım. Orada da biraz çatırdamalar var anladığım kadarıyla.
Hadi o zaman girelim Fenerbahçe'ye.
Ya girelim, zaten bugün konuşacağımız son takım da Fenerbahçe.
Hı hı.
Ya yetenek tavanı yüksek bir takım ama e, yani uzun bir süredir galibiyete de hasret aslında Fenerbahçe. Yani Galatasaray mağlubiyetinin Ciddi sonuçları oldu bence puan durumunda Fenerbahçe'ye. E, ağır bir yara aldılar orada. Yani önde götürüp maçı kazanamama gibi bir alışkanlığı var Fenerbahçe'nin. E, ve yani bu kötü gidişatın faturası da Mojito'ya kesilmiş. Mojito yerine de e, Chosen herhalde görev aldı.
Evet, eski jungle'ı geri geldi Fenerbahçe'nin.
E, sence doğru bir seçim mi oldu? Yani haksız yere mi fatura Mojito'ya kesildi?
Şöyle yani Fenerbahçe'nin kötü gidişatında faturanın kesileceği ilk kişi kesinlikle Mojito değildi. Hani böyle bir hareket neden yapıldı bilmiyorum. Belki bir değişiklik, nefes alma iyi gelir diye düşündüler ama bilmiyorum, benimle aynı düşünür müsünüz? Burada asıl sıkıntı takımda hala Holy Phoenix Japone ikilisi varken bot lane'imiz, pardon Japone mi dedim? Japone oynuyor zaten. Holy Phoenix varken Farfetch de Farfetch diyecektim. Ha. Holy Phoenix ve Farfetch niye kesildi? Kış mevsimi finalinde çok iyi oynayan bir Fenerbahçe var. Holy Phoenix ile Farfetch kenara alınıyor. Daha önce deneyip başarısız olmuş bir Hades ve yanına Japone konuluyor. Hani ikisi de Fenerbahçe'nin eski oyuncuları ama ben yetersiz olduklarını düşünüyorum burada. Japone Dark West'te çok güzel performans sergiledi. Hakkını yiyemem. Ama Holy Phoenix Farfetch birazcık tutmuş bir ikiliydi. Yani tamam, Hirit'i kaybetmek büyük bir kayıptı Fenerbahçe için. Hirit'in soloda verdiği güven, hani gittik Avrupa'nın en iyi oyuncularından biriydi. Yani kendi mevkinde en iyilerden biri olmuş Sakre'yi getirdik. Ama Sakre oyuna katılana kadar zaten Fenerbahçe bitmiş oluyor. Hani Sakre'nin ben çok büyük bir efektini görmedim. Hani bence Hirit gibi bir etki yapamadı. Mojito'yu çok beğendim geçen kış mevsiminde. Ee, yani Mojito ile Blue kalmıştı zaten bir tek oradan. Şimdi Mojito'yu da kestiler. Gitti o. Kış mevsimi şampiyonu olan takımdan bir tek Blue kaldı. Blue da ne kadar iyi oynarsa oynasın. Şu an yani geçen gün Riot'tan duyduğum bir istatistiği vereyim. Ee, Fenerbahçe dokuz maçın yirmi beş dakikasını önde girmiş ve bunlardan altısını kazanamamış. Bak on beşinci dakikadan falan değil, yirmi beşinci dakikadan bahsediyoruz. Ortalama bir maç zaten yirmi beş otuz dakika sürüyor. Hani otuz filan, hatta şu an Ejderha filan olayından biraz daha uzadı maçların ortalaması ama hani ortalama bu kadar süren maçların altısına yirmi beşinci dakikada önde girip böyle vermek cidden acı ki şunu da söyleyeyim. E, son iki maçta zaten Galatasaray'da Galacticos'ta dalga geçe geçe yendi Fener'i. Hani onları saymayın istatistiğin içine zaten. Yani bu takımın bu haline playoff'a kalamama ihtimali çok yüksek ama ben ikide iki yapıp bir şekilde içeri atacaklarını düşünüyorum kendilerini. Playoff yaptıktan sonra bu takımın bir dur deyip bir değişikliklere gitmesi lazım. Takım oyunu olarak Fenerbahçe aşırı kötü durumda. Evet, bireysel baktığımızda yetenekli oyuncuların olduğunu söyleyebiliriz. Ama Blue bence artık kurtaramaz daha fazla takımı.
Ya öne geçilen karşılaşmalardaki puan kayıplarını ben Süper Lig'deki Trabzonspor'a benzettim aslında biraz. Ben de anladığım yerden vurgu yapayım. Ya Fenerbahçe e, evet yani şu an galibiyet mağlubiyet sayısı olarak en dezavantajlı giren takım üç sekiz arasında ama ya bana göre de fikstürü en kolay olan takım son iki, yani son iki maç öncesinde.
Evet.
E, Ben zaten Royal Youth'u bir şekilde artık mağlup edeceklerini düşünüyorum. E, öbür rakipleri de zaten demin konuştuk. Formsuz Dark Passage. Yani ikide iki yaparlar, sonrasında öbür maçların sonuçlarına bakacaklar zaten. E, İstersen bugünlük bu kadar diyelim.
Diyelim, bence güzel konuştuk hepsini.
E, video hoşunuza gittiyse ve hani LoL ya da farklı bir e-spor, yani Counter Strike falan da olabilir. E, onlarla alakalı içerikler gelmesini istiyorsanız e, yorum yazabilirsiniz bu konuda ya da videoya like atarak e, bunu gösterebilirsiniz. Zaten e, içeriklerimizden de haberdar olmak isterseniz e-spor olur, farklı konular olur. Spor ağırlıklı çok fazla videomuz var. E, kanalımıza abone olabilirsiniz. Yani Ali konusunda ah, oradan da aynen e, kare kodu gösteririm ama herhalde tabii abonelik şeyi çıkmayacak.
Evet. Sadece o kanalımız.
Aşağıdan abone olursunuz. E, yani ben de umarım izlerken ne diyor bu deme- dememişsinizdir. <laughs> Öyle umuyorum. E, çünkü çok aşina olduğum, ahkam kesebileceğim bir konu değil ama yani Ali biraz daha hakim. Dediğim gibi tekrar yayının başında da söylemiştim. E, bu yani e-sporla alakalı içeriklerde kanalımıza destek olmak isterseniz konuk olabilir, direkt yayıncı olarak olabilir. E, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar diyelim.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.